Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir videoda karşınızdayım. Hmm, arkadaşlar şimdi bugün uzun zamandır sorduğunuz, sıkıştırdığınız bir videoyu inşallah bir an önce çekip montajlamak istiyorum. Aslında bu proje zaten hani en başından beri aklımda var, stajda bir günüm diye, ama gerçekten hani vaktim yok. Ee, vaktimin olmaması da şöyle bir şey. Telefonumdan laptopuma aktarıp laptopumdan montaj yapmam. Montajda, montajdan sonra küçültmeye atmak o kadar zor ki. Neyse. Şu an buraları geçiyorsunuzdur muhtemelen. Ya haydi stajdaki bir güne geçtiği. Geçelim arkadaşlar. Sonuna geldik. Hmm. Şimdi giyindim, ameliyathaneye geldim. Bir tane odada ameliyat var, bu oda boş.
Çünkü ameliyat.
Yıkanmayı ve bohça açmayı da inşallah gösterebileceğim. Şimdi arkadaşlar önce eller yıkanıyor. Tek seferde. Tek seferde bu. Gidiş gidiş yapmıyoruz.
Sizin için parmağım mahvoldu.
Evet arkadaşlar, burası ameliyathane. Işıklar böyle. Şimdi yan tarafta ameliyattalar. Bu ameliyathane boş. Ameliyathane hakkında söyleyeceklerimi söyleyeyim. Ee, şimdi ameliyat yerine geldiğimiz zaman önce kaç tane hastamız olduğuna bakıyoruz. Hastaların neyden ameliyata gireceğine bakıyoruz. Sonra arkada gördüğünüz serum kısmını görüyorsunuz. O serum kısımlarını anestezyenler setliyorlar. Burası anestezyenlerin yeri. Biz şurada masa başında hemen kendimize masa kuruyoruz. O masanın da fotoğrafını koyarım ya da video çekmeme izin verirlerse videosunu çekerim. Oraya yapıyoruz. Bohçalarımızı açıyoruz. Bohça getiriyoruz. Ee, doktorun giyinmesinden biz sorumluyuz. Aletlerin verilmesinden biz sorumluyuz. Doktor istemi dahilinde e, aletlerin kullanılmasından yine biz sorumluyuz arkadaşlar. Ben Yani çalışma zorluklarından bahsedilen birçok yorum aldı video. Ee, atanamamasıyla alakalı ama atanamayan birçok bölümden girip işe, çıkıp çal- işe girip çalışan birçok arkadaşım var yani. <sighs> Kader diyelim biraz da. <clears throat> Ameliyathane böyle kısaca. Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasında.
Ana böyle bakma ama çekemiyorum zaten.
Öğle arasından geldik arkadaşlar. Şimdi yan tarafta sezeryen var. Buna girmedim. Sabahkilere girmiştim. Şimdi genel olarak size anlatacağım. Ee, ameliyathanede ne yaptığımızı. Bohça açıyoruz arkadaşlar. Bohça açmayı da çok göstermek isterim ama sayılı geldiği için bohça açamıyorum şu an size. Ama e, internetten gösterebilirim, yükleyebilirim.
Arkadaşlar bu videoda size steril bohça açmayı, steril alana solüsyon dökmeyi ve steril alana malzeme bırakmayı göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada bir bohça var. Bu bohçaları biz aslında çok sık kullanıyoruz ameliyathane ortamında. Bunun içerisinde yapılacak işleme özgü bazı malzemeler oluyor. Bu merkezi sterilizasyon ünitesi tarafından sterilize edildikten sonra işlem yapmak üzere bizlere sunuluyor. Tahmin ettiğiniz üzere bunun dış kısmı steril değil. Dolayısıyla ben buna steril olmayan eldivenlerimle dokunabiliyorum. Birlikte çalıştığınız anestezi uzmanları sizden epidural set, spinal set gibi bazen e, yapılacak işleme göre set açmanızı isteyebilir. Dolayısıyla siz de non-steril eldiven giyip tabii ki öncesinde el antisepsisini ya da e, hijyenik el yıkama adımlarınızı tamamlayarak e, bu bohçayı kendisine açıp kullanıma hazır hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Öncelikle bohçayı aldıktan sonra e, o zarf duruşunu kendi yüzüme bakacak şekilde tutmam gerekiyor. Yani şu kısım bana bakacak şekilde olmalı. Zaten burada yer alan indikatör de bana bunun ne taraftan açılacağını aslında ifade ediyor. Bu indikatör önemli. Bu materyallerin steril olup olmadığını bana gösteriyor. Dolayısıyla bunun atılmaması, mutlaka işlem sonuna kadar saklanması lazım. Neden? Çünkü yarın öbür gün hastanın başına hastane kaynaklı bir enfeksiyon gelirse bu kaynağın nedenini bulabilmek adına kullandığımız ürünler steril mi değil miydi? Bunu kanıtlayabilmek adına bu indikatörlerin gösterilmesi önemli. Ardından ne yapıyorum? İndikatörümü açtıktan sonra arkadaşlar, önce kontrol ettim tabii ki dış yüzüne herhangi bir ıslanma vesaire var mı diye, indikatörde herhangi bir eksiklik var mı yok mu diye. İndikatörü açtıktan sonra, sıyırdıktan sonra daha sonra önce kendimden uzak tarafı açmam gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Önce şu zarf kısmın İleri atılmasını sağlıyorum. Ardından sağ ya da sol nasıl paketlendiyse hiç fark etmez. Önünüze zaten katman katman geliyor. Buralar yine steril değil ancak ben yani steril ama artık ben dokundukça sterilitesini bozuyorum. Zaten bu kısım arka tarafta kalacak, takdir edersiniz ki. Yine en uçlardan şu şekilde tutup açıyorum. Ardından buradan tutup açıyorum ve en son arkadaşlar yine bakın burası, buraya dokunduğum zaman sterilitesi bozulacak ancak en uçta kalacak. Bunu kendime doğru açıyorum. Artık steril malzeme alanım ortada. Ben buranın üzerinde konuşamam, öksüremem, hapşıramam, üzerine herhangi bir şekilde dokunamam. Dolayısıyla yapacağım işlemleri uzaktan yapmam gerekecek. Örnek verecek olursak steril alana malzeme bırakmak istiyorum. Tabii ki bu malzemeyi bırakırken de bunun sterilitesini yine bozmamam gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz ki bazı ürünler kendiliğinden hazır, steril olarak piyasaya sunulurlar. Yani herhangi bir şekilde sterilizasyon aletine, otoklava girmezler. Zaten girecek uygunlukta da değillerdir. Dolayısıyla benim steril olmadığım için bu alana bırakmam gereken malzemeyi bırakırken bunun, bu kullandığım materyalin sterilitesini bozmamam gerekiyor. Bu elimdeki bir spinal iğne. Çok sık göreceksiniz bunu. Çeşitli renkleri var. Boy boy gidiyor. Bunları daha detaylı göreceksiniz zaten. Mutlaka arkadaşlar bu tip paketlerin kolay açma yerleri bulunur. Bakın burada kağıt ve plastiğin ayrıldığı bir alan var. İşte ben buradan tutarak bu malzemeyi açıp aşağı doğru atacağım. Ancak malzemeyi içerisinden elimle tutup çekmeyeceğim. Tekniğim nasıl? Bir kağıttan tuttum. Şu şekilde. Bir de paketten tutuyorum. Açıyorum. Bakın elim dışta. Hiçbir şekilde ona değdirmiyorum. Ve alana doğru bırakıyorum. Burası steril olduğu için buraya dokunmuyorum. Yaklaşık on beş santim yukarıdan alana bırakıyorum. Ardından diyelim benden bir enjektör açmam istendi. Ne yapıyorum? Hemen enjektörü alıyorum. Şu açma kısmından kağıdını ayırıyorum. Hiçbir şekilde dokunmadan alana bırakıyorum. Alanın karışık olması sizi ilgilendirmez. Alanı zaten düzenleyecekler. Ondan yana bir endişeniz olmasın. Ay üstüne geldi, kenara çekeyim gibi bir şey asla söz konusu değil. Siz buraya dağınık bir şekilde bırakıyorsunuz. Buradan sorumlu steril olan kişi hiçbir şekilde size kızmaz. O gelip buranın dağınıklığını mutlaka toparlar. Ardından diyelim ki e, solüsyon dökmeniz istendi sizden. E, hastanın cilt antisepsisini sağlayacak hekim. Dolayısıyla sizin örnek verecek olursak povidon iyodün dökmeniz gerekiyor diyelim ki. Onun için zaten bir kap burada, steril bir kap yer alıyor. Ne yapmanız lazım? Solüsyonu kapağını açtıktan sonra kapağının içine dokunmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde elimde tutuyorum. Herhangi bir yere bunu değdirmiyorum. Ne kabı, kapağını ne de kabın e, solüsyonun şişesini. Yaklaşık on beş santim yukarıdan solüsyonumu etrafa sıçratmayacak şekilde döküyorum. Kapağını kapatıyorum ve solüsyonumu kenara koyuyorum.
Ardından e, başka malzeme istemiş olsunlar. Örnek verecek olursak bir eldiven açılmasını istemiş olsun hekim. Steril eldiven konulmasını istemiş olsun. Yine ne yapıyoruz? Az önceki derste gördüğümüz gibi hemen şurada yer alan çentiklerinden açıp alana bırakıyoruz.
Ee, evrakları falan filan dolduruyoruz zaten. Evrakları da gösteremiyorum hasta mahremiyeti açısından. Stajda bir gün videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, <laughs> kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.